Merhaba arkadaşlar. Haydi bakalım bugünkü ünitemizi öyle bir işleyeceğiz ki akılda kalıcı olacak, sınavda karşınıza çıktığında ha işte bu diyeceksiniz. Konumuz afet yönetiminin tam da kalbi, tehlike ve risk değerlendirmesi. Bunu bir anladınız mı? Afetlere karşı nasıl daha bilinçli olmamız gerektiğini, şehirlerin niye öyle planlandığını falan tam olarak kavrayacaksınız. Hazırsanız dalıyoruz. Derse şöyle zihin açıcı, biraz da kafa karıştıran bir soruyla başlayalım mı? Düşünün, kimsenin yaşamadığı, tek bir bina bile olmayan bomboş bir arazideyiz. Ve orada çok şiddetli bir deprem oluyor. Sorum şu, bu durum bir risk oluşturur mu? Bu sorunun cevabı ünitenin sonunda temel kavramları öğrendiğimizde şat diye ortaya çıkacak. İşte bütün ünitenin şifresi aslında bu tabloda. Tehlike ve risk. Sınavda en çok karıştırılan iki kavram. Bakın, tehlike bir olayın zarar verme potansiyelidir. Yani olabilir durumudur. Henüz olmamış. Ama risk o potansiyelin gerçekleşme olasılığıdır. Yani işin içine artık bir ihtimal, bir matematik giriyor. Bu ayrımı aklınıza kazıyın çünkü bütün konuyu bunun üzerine inşa edeceğiz. Tamam, o zaman hadi işin temeline inelim. Riski çözebilmek için önce yapbozun ilk parçasını, yani tehlikenin ne olduğunu tam olarak anlamamız şart. Şu potansiyel tehdit dediğimiz şey neymiş gelin bir bakalım. Kitaptaki tanım aynen bu. Bakın, yine o sihirli kelime karşımızda, potansiyel. Yani tehlike bir depremin, bir selin var olma ihtimalidir aslında. Henüz kimseye bir zararı dokunmamış olabilir ama o güce sahip. Çok somut bir örnek, Marmara Denizi'nin altından geçen fay hattı İstanbul için bir tehlikedir. Potansiyel olarak oradadır. Şimdi buraya bir yıldız koyuyoruz arkadaşlar. AÖF sınavları böyle sınıflandırma sorularını sormayı çok sever, o yüzden dikkat. Tehlikeleri daha iyi anlayabilmek için temelde iki ana başlığa ayırıyoruz. Bu konuyu daha sistematik kavramamızı sağlayacak. İşte o iki ana grubumuz, doğa kaynaklı ve teknolojik tehlikeler. Adları üstünde zaten. Biri doğanın kendi dinamiklerinden kaynaklanıyor, diğeri ise tamamen bizle, yani insan faaliyetleri ve teknolojiyle ilgili. Mesela bir kimyasal sızıntı düşünün ya da büyük bir endüstriyel yangın. Bunlar teknolojik tehlikeler. Biz bu ünitede daha çok doğa kaynaklı olanlara odaklanacağız ama diğerini de aklımızın bir köşesinde tutalım. Şimdi ilkiyle başlayalım. Arkadaşlar burası çok ama çok önemli, tam bir sınav sorusu kokuyor. Doğa kaynaklı tehlikeleri kendi içinde beşe ayırıyoruz. Jeolojik yani yerle ilgili olanlar deprem gibi, hidrolojik suyla ilgili sel gibi, meteorolojik yani atmosferle ilgili fırtına gibi, klimatolojik yani iklimin uzun vadedeki etkileri kuraklık gibi ve son olarak biyolojik yani salgın hastalıklar. Bu beşliği adınız gibi bilmeniz lazım.
Peki bu saydığımız tehlikeler ne zaman bir afete dönüşüyor? İşte bu slide aradaki o ince çizgiyi gösteriyor. Tehlike deprem potansiyelidir, değil mi? Afetse o potansiyelin gerçeğe dönüşüp binaları yıkmasıdır. Yani afet tehlikenin ete kemiğe bürünmüş halidir. Bu da bir başka önemli ayrım, aklımızda bulunsun. Tamam, tehlikeyi anladık, cepte. Peki aynı tehlike neden bir yere çok büyük zarar verirken diğerine neredeyse hiç etki etmiyor? İşte bu sorunun cevabı ikinci kritik kavramımızda gizli, zarar görebilirlik. Bu kavram, tehlikeyle risk arasındaki en önemli köprüdür. Yani bizim kırılgan noktalarımızın ne olduğunu anlamaktır. Tanımımız bu. Başka yerlerde karşınıza kırılganlık ya da hassasiyet olarak da çıkabilir, hepsi aynı kapıya çıkar. Zarar görebilirlik kısacası. Bir toplumun veya bir yapının bir tehlikeye ne kadar hazırlıksız, ne kadar savunmasız olduğunun ölçüsüdür. Bu tablo konuyu harika özetliyor. Zarar görebilirliği 3 başlıkta inceliyoruz. Fiziksel, yani binalarımız, köprülerimiz ne kadar sağlam, sosyal, yani toplum ne kadar bilinçli, yaşlı nüfus ne kadar fazla, eğitim seviyesi ne durumda ve ekonomik, yani bir sel olursa tarladaki ürün yok olur mu, bir deprem fabrikayı yıkarsa üretim tamamen durur mu? İşte bu soruların cevapları bizim zarar görebilirliğimizi ortaya koyuyor. İşte size bir potansiyel sınav sorusu daha. Bizi tehlikelere karşı daha kırılgan, daha hassas yapan temel sebepler neler? Yoksulluk, plansız şehirleşme, doğayı mahvetmek ve tabii ki eğitimsizlik. Gördüğünüz gibi bir afetin yıkıcı etkisi sadece doğa olayının şiddetiyle değil, bizim kendi toplumsal koşullarımızla da doğrudan alakalı. Evet ve işte geldik finale. Yapbozun son parçası yerine oturuyor. Tehlikeyi öğrendik, zarar görebilirliği de öğrendik. Şimdi bu ikisini birleştirip riskin ne olduğunu tam olarak anlayacağız ve denklemi tamamlayacağız. İşte size bütün ünitenin sihirli formülü. Bu kadar basit. Tehlike artı zarar görebilirlik eşittir risk. Bu formülü zihninize bir fotoğraf gibi kaydedin. Bir yerde hem tehlike potansiyeli varsa hem de o tehlikeden etkilenecek kırılgan unsurlar varsa işte o zaman risk doğar. Tanıma bir daha bakarsak riskin içindeki anahtar kelimenin olasılık olduğunu görüyoruz. Tehlike potansiyeldi yani. Risk de işte o potansiyelin bir kayba dönüşme ihtimali. Bütün afet yönetimi çalışmaları da bu olasılıkları en aza indirmeye odaklanır. Yani işin özeti neymiş? Kayıp olasılığı. Şimdi dersin en başında sorduğum o zihin yakan soruya dönme zamanı geldi. Bir yerde riskin var olması için bu üç malzemenin de aynı anda orada olması şart. 1. Deprem gibi bir tehlike olacak. 2. O tehlikenin etki alanında kalacak insan, bina gibi bir varlık olacak. 3. Ve en önemlisi, o varlıklar depreme karşı dayanıksız, yani zarar görebilir olacak. İşte dersin en can alıcı cümlesi bu. Sınavda bu kuralı test eden bir soruyla sizi tuzağa düşürmeye çalışabilirler. Aman dikkat.
Boş bir arazideki depremde tehlike var, evet. Ama ortada etkilenecek bir varlık ve dolayısıyla o varlığın zarar görebilirliği yok. O yüzden cevabımız net, hayır, o durumda risk yoktur. Risk için bu üçü bir arada olmalı. Haydi bakalım, şimdi hızlı tur zamanı. Sınavdan önceki son dakika tekrarı gibi düşünün. Beyinleri formatlıyoruz, en kilit bilgileri yüklüyoruz. Bütün dikkatler buraya.
İşte bu tablo hayat kurtarır. Sınav anında kafanız karışırsa hemen bunu hatırlayın. Tehlike, ne olabileceği sorusudur. Zarar görebilirlik, neden zarar verebileceğini açıklar. Risk ise ne olasılıkla zarar vereceğini, yani sonucu söyler. Ne, neden ve sonuç. Bu kadar net.
Ve şu meşhur beşliği son bir kez daha sayalım ki iyice otursun. Sınavda aşağıdakilerden hangisi doğa kaynaklı tehlikelerden biri değildir diye bir soru gelirse bu beşliği bilen için o soru artık cepte demektir. Jeolojik, hidrolojik, meteorolojik, klimatolojik ve biyolojik.
Bütün ünitenin en ama en önemli paket cümlesi altın kuralı bu. Eğer tek bir şey hatırlayacaksınız, o da bu olmalı. Risk olması için tehlike, maruz varlık ve zarar görebilirlik üçlüsünün bir arada olması şarttır. Bu denklemi anladığınızda bir hastanenin veya okulun neden bir fay hattının tam üzerine yapılmadığını da anlamış olursunuz. Özetle arkadaşlar, tehlike potansiyeldir, risk ise o potansiyelin bir kayba dönüşme olasılığıdır. Bu ünitedeki konumuz bu kadar. Harikaydınız. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.